Günaydın.
Günaydın. Amcam atölyede.
Biliyorum.
Otursana.
Dediğini yaptım. Dün gece hiç üzmedim amcanı. Barıştım. Tamamen teslim oldum ona.
Ne diyorsun sen? Yavaş.
Bunu istemedin mi benden? Ben de sahte gündemler yaratmayı bıraktım. Her şeyimle teslim oldum kocama.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Çok mutlu bu sabah.
Bihter, sen beni delirtmek mi istiyorsun? Niye yapıyorsun bunu?
Sen bana ne yapıyorsun Behlül? En çok yaklaştığın anda pişman olup geri çekiliyorsun. Kendini aklamak için beni suçluyorsun. Sonra engel olamayıp tekrar kendine geliyorsun. Ne biçim bir oyun bu böyle?
Oyun değil. Biliyorsun.
Peki ne?
Çok mücadele ediyorum kendimle. Uzak durmak istiyorum. Yapamıyorum. Seni istiyorum. Hem de çok istiyorum.
Ama amcanı da üzmek istemiyorsun.
Kendimden utanıyorum. Ama sana da dayanamıyorum. Ne yapayım? Elimde değil.
Ne olacak peki? Hep böyle mi devam edeceğiz? Gizli saklı, korkular içinde. Sen amcanı, ben kocamı aldatarak. Kendimizden nefret ede ede mi yaşayacağız bu evin içinde?
Böyle devam edemez tabii.
Etmeyelim o zaman.
Gidelim. Her şeyi, herkesi arkamızda bırakıp gidelim buradan.
Gidelim. Beklemiyordun değil mi? Cesaret edemeyeceğimi sandın.
Doğrusunu istersen evet.
Sen beni mi sınıyorsun?
Yo, ciddiyim ben. Dayanamıyorum böyle. Olmuyor, olmaz. Bu şekilde devam edemeyiz, gidelim.
Ben de yapamıyorum. Amcamın yüzüne bakamıyorum. Küçüldükçe küçülüyorum karşısında.
Dün gece benim için öyle zordu ki. Adnan'ın kollarında seni düşünmek. Bütün benliğimde sen varken onunla birlikte olmak.
Canım sus.
Çok ağır geliyor Behlül. Bu yalanı yaşamak istemiyorum bir daha. Adnan'a da yaşatmak istemiyorum. Buna hiç hakkım yok. O hiç hak etmiyor çünkü.
Bana mı söylüyorsun bunu? Aynı evde, aynı çatı altında senin onun olduğunu bilmek kolay mı benim için? Amcamın gözünün içine baka baka seni sevmek benim için en ağırı, en zoru.
Tamam işte, bir son verelim artık.
Tamam. Tamam.
Adnan'la konuşacağım. Bir şekilde ayrılmak istediğimi söyleyeceğim. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Hazır annem de burada yokken halledeceğim bunu. Çocuklar da yok nasılsa daha kolay olur. Konuşmak için en uygun zaman bence.
Ay ne oldu? Aa!
Yok bir şey yok.
Ay kanıyor eyvah. Cemile, Cemile koş babanı çağır.
Yok bir şey diyorum, telaş yapmayın.
Ay vah vah!
Amca ne oldu?
Ya yok bir şey, keskiyi kaçırdım azıcık.
Bakayım.
Önemli bir şey değil, deri sıyrıldı sadece.
Gel hemen yıka bir şeyler sürelim.
Hadi çabuk banyoya.
Hay Allah'ım.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Getireyim aşağıdan.
Banyoda her şey var, sağ ol.
Ay görünmez kaza işte.
Hay Allah! Telaştan çıkacağız diye söylemedim ya bak.
Neyse gider geliriz hemen abla.
Durdu bile bak, hiçbir şey yok.
Sürelim şunu, mikrop kapmasın.
Amma abarttınız çocuklar ha.
Saralım mı?
Askıya alalım bence. Bant yapıştıralım yeter ya.
Nasıl yaptın?
Bülent aradı, çok sıkılmış. Tutturdu eve dönmek istiyorum diye. Aslında ben birkaç gün daha kalmalarını istemiştim. Önce olur dedi, şimdi mızmızlanıyor. Ağlayacaktı neredeyse. Onunla konuştum, aklım onda, dikkatim dağıldı. Kaçırdım keskiyi.
Gelsinler o zaman.
Evet, neyi bekliyorlar ki?
Ben de gelin dedim zaten.
Geliyorlar mı?
Evet, akşama doğru gelirler herhalde. Beşir halledecek. Teşekkür ederim. Geçti. Üstümü değiştiriyorum.